Kumsalda Savaş.
Strateji toplantısı mı?
Evet. Çünkü Ahkam Savaşı'na kadar çok vaktimiz kalmadı.
Strateji çok da önemli değil. Birimiz kazandığı sürece sorun yok, değil mi?
Yok yok. Kazanırsak Vestroia ile dünya ayrılmayacak.
Ama unutmayın, rakiplerimiz Yüksek Bakugan Konseyi üyeleri Willow ve Gorhin. Zaferi garantilemek istiyorsak çok iyi hazırlanmalıyız.
Hı hı.
Tamam. Anladım Drago.
Savaşlar 6 grup diyarında olacak.
Tesadüfe bakın ki bizde de 6 gruptan Bakugan var.
Doğru. Yani hepsi kendi diyarlarında savaşırsa bizim her savaşta bir avantajımız olur.
Evet, sanırım.
O ne yavan bir cevaptı öyle?
Ben aslında çok iyi yüzme bilmiyorum da.
Ha, doğru ya. Ortağın bir Akos Bakugansa bu durum hiç iyi olmaz.
Kusura bakmayın lütfen.
<laughs> Sen onu kafana takma.
Ha?
Şuna özel eğitim vermez miyiz? Değil mi? Olmaz mı?
Olur.
<laughs>
İyi vuruştu Den. Hadi servis bende.
Ben önce en sevdiğim yerleri yemeyi seviyorum.
Olamaz. Affedersin, benim hatam. Affedersin. Topu atabilir misin?
Aa, tabii.
Teşekkür. Oo.
Hadi oradan. Bunun neresi eğitimmiş?
Aa, yani belki şun eğlenirken suya daha kolay alışır demiştim.
Eğlenirken mi? En ufak bir eğitim yok ki burada.
Hayır, hayır, hayır. Az sonra yüzmeye de başlayacağız. Söz veriyorum gerçekten.
Sen o işi bana bırak. Sana yüzmeyi öğretirim. Neyin var? Hadi sene. Yüz.
Bundan pek emin değilim. Belki de doğru bir zaman...
Sorun yok Şun. Baksana ufacık çocuklar bile yapabiliyor.
Yüzebilmek için bir sürü şey getirdim ama bunu bir türlü yapamıyorum işte.
Of ya.
Hey, siz müthiş savaşçılar değil misiniz? Sen de Shun Kazami'sin. Çok ünlüsün. Bizimle bir fotoğraf çektirsene.
Peki.
Tahtalar suya. Hey, seninle bir de suda fotoğraf çekebilir miyiz?
Evet, çok iyi olur.
Ben...
Sorun yok, bir tahta ödünç veririz.
Ben üzgünüm. Ben pek iyi yüzme bilmiyorum da.
Yüzme bilmiyor musun yani? Müthiş savaşçılardan biri yani.
Çok komik ya.
Şu Bakugan senin eşin değil mi? Aknos grubun Bakugan'ı değil mi o? Niye yüzme bilmeyen biriyle eş olmuş ki?
Bak istersen gel benimle eş ol, ne dersin?
Ne?
Birlikte yüzerken çok eğleniriz. Benimle olmak senin için de iyi olur.
Bu doğru değil.
<laughs> Gülmekten öleceğim. Bunu yayın yapmam lazım. Hashtag müthiş savaşçılarla savaşta. Al. Hey!
Dan Kuzo.
Den?
Bence artık şunu rahatsız etmeyi bırakın.
Bir dakika. Bu bizim meselemiz. Yardımına ihtiyacımız yok, tamam mı?
Sorun değil Sharktar.
İyi ya. Sizinle eş olurum, tamam.
Ha?
Ha? Benimle şunu Bakugan Savaşı'nda yenerseniz kulağa nasıl geliyor?
Ne? Sharktar.
Vay canına.
Yüzen bir Bakugan savaş sahası olduğunu bilen var mıydı?
Vinton, şimdi etkilenmenin sırası mı? Bu belanın içine nasıl düştük biz?
Ha? Ne bileyim, Sharktar'a sor.
Şun!
Hadi kapı kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş!
Hadi Jetra! Bu işi çabucak bitirelim.
Tamamdır.
Akıntı dalgası.
Sharktar!
Hemen.
Hemen tuzağımıza düştü.
Ne?
Göz lazeri.
Sharktar!
Hadi çocuklar.
Tahtalar suya dostum.
Geldim.
Çok kral.
Hayır.
Evet.
Su altında benimle başa çıkabileceğinizi mi sandınız? Büyük hata yaptınız.
Ben büyük bir dalga yaratalım diyorum. Herkes hazır mı?
Evet.
Ha! Jetra! Göz lazeri.
Akıntı dalgası.
Evet, harika.
Evet, harika.
Yardım edebilmemin bir yolu olmalı.
Şun?
<laughs> İşte bu. Tahtalar suya.
<laughs> Evet. Ha?
O da ne öyle?
Vay canına. Çok harika görünüyor.
Gerçekten öyle.
Bu yüksek teknoloji dalış kostümünü Kazami laboratuvarları tasarladı. Bununla Sharktar'a yardım edebileceğimi biliyorum.
O ne ya?
Ne için giyindin? Cadılar Bayramı mı?
Bunu yapabilirim.
Şun!
Hayır, hayır! Bu berbat bir fikirdi. Ne? Ha? Ne? Sharktar.
Yok artık. Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ha? Aa! Sharktar! Çok kötü vuruldu. Ha? Bir Geo çekirdek mi? Bunu yapabilirim. Ha? Tamam, tamam. Sharktar! Seni yenmelerine izin vermeyeceğim, söz. Hadi, hadi, hadi! Sharktar! Sen de kimsin?
Adım Stingzer. Benden dileğin nedir?
Şu Bakuganları yenmen.
Anlaşıldı.
Göz lazeri.
Akıntı dalgası.
Görünmezlik.
Ne? Ha?
Lazer diken saldırısı.
Vay canına. Başardın.
Sharktar.
Harika iş çıkardın Shun.
Hı hı. Alın bakalım.
Biliyor musun, çok cesur çıktın. Dev dalgalarla boğuştun. Değil mi?
Süper.
Harika.
Yok canım.
Hı?
Başka seçeneğim yoktu.
Okyanus çok harika değil mi?
Öyle. Yanımda sen olduğun sürece Sharktar.
Her zaman Shun. Her zaman.